Bana bundan getirmişler. Ve bu. Evet, deniyoruz. Bir saniye. Geldim. İçinde içindekileri bakın. Siz daha görmediniz değil mi? Ne? Bayram kesen. Bilmem ne bir şey. Uuu. Stars. O zaman yarısı ezilmiş. O zaman yine yarısı ezilmiş. Bir tane Osman da ezilmiş. Sıradakimiz daha bir şey yok. Kofi kartı mı verdiniz oğlum? Bana bana. iki yüz dört yüz T L. Bu arada benim değil. Bakayım gerçek mi gerçek. Oha ne diyorsun ya? Evet işte. Güzel şey vermiş. Şimdi ben içine tekrar bir telefon telefon kamerası bozuldu ha. Şimdi bu da alt tanıtımı. O da vlog daha doğrusu. O da vlog gelecek şimdi. Sonra mutlu kalın. Bayram başladı. Sivri hoşça kalın. Mutlu kalın. Lan lan kafam kafam.